Hava alanında sona erdi değerli izleyiciler. Biz kameraman arkadaşım Rabia evet. ile tüm detayları sizler için yakalamaya çalıştık. Bir çocuk gelsin bir uçağa dokunsun projesi kapsamında helikopterle uçuş deneyimi yaşadık. Birçok yarışmalar oldu biliyorsunuz. Yarışmalarda ödül alanlarla konuştuk. Gelecek hedeflerini anlattılar ve projelerini dinledik kendilerinden. Santreri gezdik, simülasyonları evet, deneyimledik. Ve en heyecanlısı aslında solo Türk'te bir görüşme gerçekleştirdik. Uçuş öncesi seremonisini sizler için derledik. Tabii ki ekleyelim röportajlarımız oldu. Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar. t 3 Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Elvan Kuzucu Hıdır'la ve Teknofest Genel Sekreteri Muhammed Saymaz'la bir görüşme gerçekleştirdik. Buradaki havayı ve festivalin olmazsa olmadığı uçuş eserlerini ve daha da fazlasını sizler için derledik. İyi seyirler. İyi seyirler. İyi seyirler. Yine tıklım tıklım kalabalık var. standlarda insanlar merak ettikleri şeylere bakıyorlar. deney yaptık standları vesaire. Herkes burada, eğlence devam ediyor. Biz de standları gezmeye başlayacağız yine. Emirhan nereye gidelim şimdi? Baykar standına gidelim. Baykar'ın Akıncı iniş simülasyonundayız. Başarılı bir iniş yapmayı deneyeceğiz. Umarım başarabilirim. İnşallah. Ee, Başladık, evet buradan yönlendirme yapıyoruz. Aşağı, yukarı ve sağa sol. Buradan da gazı ayarlıyoruz. Yeter, yeter. Bence gayet başarılı bir iniş yaptığımı düşünüyorum. İndirdim. Hem de başarılı bir şekilde indirdim. Başarılı. Başarılı bir iniş gerçekleştirdi. Şimdi Ankara Üniversitesi'nin standındayız. Burada bir platform var. Nedir diye soracağız. Bu süperiletken maglev trenin maketini gösteriyoruz biz. Süperiletkenler çok düşük sıcaklıkta süperiletken hale geçiyorlar. O yüzden sıvı azotla soğutuyoruz. Manyetik alan üzerinde havada asılı kalabiliyorlar. Sürekli soğutursak sürekli bu şekilde havada kalabilir. Japonya'daki süperiletken maglev trenler böyle çalışıyor. Ya Teknofest aslında bu ülkenin bir noktada belli bir aklında olan zincirleri kırdı. Bir çocuk daha 6 yaşındayken kendi yaptığımız uçağı havada gördüğü zaman gelecek hakkında daha da umutlu olabiliyor şu anda. Özellikle gençlerde üniversitede bir bölümü seçerken ya bu ülkede yapamazsın ki diye bir kavram vardı eskilerde. Artık böyle bir şey yok her türlü alanda istediği gibi her öğrenci kendini geliştirebiliyor. Bu alanda çalışma yapabiliyor. Öğrenilmiş çaresizlik diye bir şey yok. Orada aslında bir kafanızdan atın. Yani bu hem deveyi güdeceğiz hem de bu diyarda kalacağız. Tabii Teknofest'in 2023 yılındaki en heyecanlı çünkü üçüncüsü her zaman heyecanın her zaman doğruya çıktığı bir noktadır. Misafirlerimize de aynı Türkiye'deki tam bağımsız Türkiye ve özellikle Türkiye yüzyılında neleri gençlerimizle birlikte yaptığımızı ama daha da önemlisi yapabileceğimizi anlatmaya, paylaşmaya ve o heyecanımızı onlarla da aktarmaya çalışıyoruz. Çiğli Havaalanı'nda uçuş hattındayız şimdi yanımızda Solo Türk'ün pilotu var yerbay Emre Mert Emre evet. Bey Hoş geldiniz Hoş bulduk efendim Merhabalar uçuşlar evet. gösteriler yapıyorsunuz Teknofest ilişkin sorular soracağım ama öncelikle pilotluğa giden o hikayenizi merak ediyorum neler söylersiniz çok evet. uzun bir hikaye nereden başlayacağız şu an uçuşa gideceğim zaman yeter mi bilmiyorum ama tabii ki her genç gibi bizler de çocuk yaşlarımızda havacılık aşkıyla şu an bulunduğumuz yerde bu uçaklar uçuyordu, eğitim uçuşları yapıyordu. Onları görüp aslında bir açıdan da özeniyordum. Ya diyordum ne kadar güzel uçuyorlar. Hasbel kadar kısmet oldu. Asker ise, ondan sonra Havarp Okulu'na girdim. Havarp Okulu bittikten sonra uçuş okulu tekrar Çiğli'ye geldim. Burası bizim yuvamız bu arada. 20 sene sonra yuvama solo Türk pilotu olarak gelip şu an gösteri yapıyorum. Tabii ki bunun da heyecanı, mutluluğu bambaşka. Türk milletinin gücünü, kuvvetini, kudretini gösteriyoruz. Bizim asıl amacımız bu. Murat Komutanıma da sormak istiyorum. Şimdi gençlerimiz biz siz uçuşlar yaptıktan sonra gençlerimizle sohbet ediyoruz, röportajlar evet. yapıyoruz. Hep çok heyecanlı olduklarını söylüyorlar ve ileride pilot olmak istediklerini de ekliyorlar. Gençlerimize mesajlarınızı alabilir miyiz? Gençlerimizle gurur duyuyoruz çünkü ilerleyen dönemde burayı, bu siyah üniformayı, bu tarihimizi gençlerimize bırakacağız. Havacılık aşkları bizleri mutlu ediyor. Bu iş sadece bilgiyle yapılan bir iş değil. Evet. Aynı zamanda yürekle, motivasyonla, cesaretle burayla yapılan bir iş. Gençlere diyeceğim bu. Her zaman buralarını dinlesinler. Gençlerimiz özellikle İzmir halkı da bizi kucakladı, bağrına bastı. Diğer teknofestler gibi büyük ilgi var. Büyük bir coşkuyla uçuşlarımızı gerçekleştiriyoruz. Soltuk ekibi olarak Teknofest'te bulunmaktan, bu organizasyon içerisinde bulunmaktan dolayı çok mutluyuz. Neden diyecek olursanız, biz burada halkımızla iletişim içerisinde oluyoruz. Gerek sahnede olsun, gerek uçarken o enerjiyi alışverişini gerçekleştiriyoruz ve biliyorsunuz ki bu empati, o samimiyet birçok duyguyu da barındırır ve bunun temelleri üzerine kurulan her işte başarıya ulaşır. Biz aslında biraz da bunu biliyoruz. Biraz önce de Murat başımızın dediği gibi bizler evet sol tıp pilotlarıyız, aynı zamanda savaş pilotlarıyız. Ama bilgi ve tecrübenin yanında biz yüreğimizle bu işi yapıyoruz. Öyle olduğu zaman inanın ki o gençlerimizin gözlerinden, o yaşını almış insanlarımızın, hanımefendilerin, beyefendilerin gözlerinden o iletişimle beraber o gücü, sevgiyi alıyoruz. Masada Türk, Limit tanıma. Binbaşı Murat Bakıcı geliyor. Tek nefesin olmaz olmazlarından bir tanesi de uçuş gösterileri. Şu anda Yarbay Emre Mert Solo Türk'te gökyüzünde gösteri yapıyor ve İzmir'de tek nefes alanına gelen ziyaretçiler de bu anın tadını çıkartıyorlar. Şu an çok şaşırmış hissediyorum ve çok güzel bir gösteri olduğunu düşünüyorum ve çok gurur duyuyorum. Evet çok beğendik, çok güzel. Bu ikinci gelişim, okulla gelmiştik ama çok gezememiştik. Bu sefer annemle geldim ve çok iyi bir şey bence. İzmir'imize geldiği için çok teşekkür ederim. İzmirliyiz. Teknofest'in İzmir'de olması bizim için tabii ki çok güzel oldu. Biz çok memnunuz. Kızımız çok merak ediyordu, onu getirdik, özellikle onu getirdik. <laughs> Bütün standlara uğramaya çalışıyoruz. <laughs> Özellikle uçuşlar harika. Çok eğlenceli, çok güzel. Çok gururluyum. Yaşımın ilerlemesine rağmen sıcağa katlandım. Uzak yoldan geldim. Çok memnunum. Allah daha iyi yapsın. Eğer yapanları şu anda bulsam anından öperim. Bayraktar TB3'ü gördüm. Helikopterleri gördüm. Bilmiyorum ki çok mutluyum. Malezya'dan geldik. Teknofest için geldik. Hava gösteri de var, her şey var yani çok muhteşem bir gün bugün yani. Uçak taklalar atıp ateş püskürtmesi ve şuradaki gibi dönmesi, takla atması çok güzel. O yüzden ben de heyecanlıyım. Uçaklar, helikopterler falan çok iyiydi. Her sene daha katlanarak gidiyor. Gurur duyuyoruz. 100. yılında İstanbul'da Ankara'dan sonra İzmir'de Teknofest'in finalini yapmak 100. yılına yakışır bir şekilde. Müthiş bir coşkuyla, müthiş bir enerjiyle. Bizler için de hem ayrı bir gurur hem de bir mutluluk. Enerjisi daha yoğun, coşkusu daha fazla. TB3 şu anda. İlk uçuşuna hazırlanıyor Çorlu Hava Meydanı'nda. Tabi biliyorsunuz uçmadan önce Kızıl Elma gibi milletimizle buluştu. Kızıl Elma Samsun'da milletimizin duasını almıştı. Sonra Dünya Harp Havacılık tarihine geçecek uçuşlar gerçekleştirdi. Bayraktar TB 5te ilk uçuşuna gün sayarken milletimizin dualarını alıyor ve inşallah başarıyla ilk uçuşunu gerçekleştirecek. Ben Anadolu Ajansı ailesine hem yol arkadaşımız olduğu için en başından itibaren 9. kez Teknofest düzenliyoruz. Tüm çalışanlarına, emek verenlerine yürekten şükranlarımı iletiyorum. Teknofest'in coşkusu sizler sayesinde milletimizde buluştu. Misyonu bunun yanında Milli Teknoloji Hamlesi idealinin gerçekleşmesi sizler sayesinde oldu. Sağ olun, var olun. Bir örneği olmadığı için bizim için nihayetinde bir hayaldi aslında. İlk yılında 550 bin ziyaretçiye ağırlamış bir festival. 2023 yılında 1 milyona aşan gencin yarışmalara başvurduğu bir festival haline geldi. Bu kapsamda da düşününce biz açıkçası Teknofest'i hayal ettiğimizin çok daha ötesinde olarak görüyoruz. Teknofest kuşağında en belirgin gördüğümüz husus gençlerimizin kendilerine olan güvenleri. E açıkçası acaba yapabilir miyiz? soru işaretlerini çoktan kaldırmışlar. Artık hayallerinin bir sınırı yok. Hayallerinin ötesini yaşıyorlar. Burada yetişen gençlerimiz her Ülkemizin teknoloji ekosistemini, girişim ekosistemini Teknofest yarışmalarından, deneyaplardan yetişen gençlerin oluşturacağına inanıyorum. Projemizin adı Akıllı Vale. Çantalarımız, eşyalarımız fazla olduğunda hepimiz özellikle engelli ve yaşlılar daha da çok zorlanmakta. Bizim amacımız böyle alanlarda onlara yardım etmek. Biz nereye gidersek bizi takip ediyor. İkinci modla da uygulama üzerinden nereye yönlendirirsek oraya gidip bizi bekliyor. Tek kullanımlık şifrelerle güvenlik sağlıyoruz. Ben Teknofest'e katılmayı uzun zamandır istiyordum. <laughs> Üzerine düşünüyordum, kategorileri incelerken. Yani ben de sırt ağrısı olan biriyim. Turizm kategorisini görünce eşyaları taşırken zorlandığım aklıma geldi. yani Özellikle okul çantam bile çok ağır benim ki böyle havaalanlarında falan daha da çok zorlanıyoruz. Buradan turizmle bağdaştırarak böyle bir proje tasarlamayı planladık. E, projemiz, e, VR Gözlü'nün içerisinde bir aplikasyon geliştirdik. E, bu aplikasyonda tarihi ve kültürel alanların modellemelerini yaparak İnsanların keşfine sunduk. Hem erişimi artırmış olduk. Yani engelli bireylerin orayı keşfetmesine olanak sağladık. Hem de ekonomik olarak o bölgeye gidemeyecek insanların da erişimini açtık. Böylece hem kültürel mirası koruduk hem de turizme katkı sağladık diyebiliriz. Sonucu ne olursa olsun bu yarışmaya katılmalarını önerirdim. Çünkü gerçekten bu tecrübeye ve deneyime değiyor. Aslında ilk olmak dünyanın en zor şeyi ama başarılı olursanız da e, yıkılmaz yenilmez bir gücünüz oluyor. Aslında bu bizim için şöyle başlayan bir süreç. Biliyorsunuz e, bu sene çok büyük bir felaket yaşadık deprem felaketi. Aha. Bunun sonucunda bir sürü insanımızı kaybettik. Hala üzüntüsünü duyuyoruz. Ee, aynı zamanda bununla birlikte 27 tane de kültürel mirasımız hasar gördü. Evet. Bunların bir kısmının e, restorasyon çalışmaları devam ediyor. Bir kısmında yeterli kanıt bulamadığımız için Hı -hı. restorasyonlarını yapamadık bile. Biz dedik ki bu da aslında büyük bir sorun bizim için. Dedik ki biz bu kültürel mirası en azından sanal ortamda da olsa ileriki kuşaklara aktarabilmeliyiz. Bunu sağlamak için elimizde ne geliyorsa yapmamız gerekiyor diye düşündük. Bundan sonraki hedefimiz projemizi ilerletmek. Ülkemize dünyayı, dünyaya da ülkemizi tanıtabilmek. 2018 yılından bu yana bir yarışmacıya o dönemki ufkunu sorduğunuzda bugün tekrar sorduğunuzda dağlar kadar fark vardır. Teknofest gençlerimize ciddi anlamda ufuk açan, ciddi anlamda bir görüş katan festival oldu. Aslında bizim biraz da burada kültürel anlamda da Teknofest'i, teknolojiyi, milli teknoloji hamlesini toplumun tam ortasına, tam bir gündemine oturtmak istiyorduk. Bunu hedefledik. Bu hedefi de tutturmuş bulunmaktayız. Bu zamana kadar icat çıkarma kavramıyla yetişen bir nesil vardı. Birkaç nesil vardı hatta. Şimdi ise icat çıkaran T kuşağı Teknofest alanında projelerini geliştiriyorlar, kendilerini de aynı zamanda geliştiriyorlar. Aynı zamanda Burada muazzam bir network var aslında. Ve ciddi anlamda birbirlerini besleyen ve kaybedeni olmayan bir ortam var aslında. Takım olmanın, takım ruhunu ortaya çıkarmanın en önemli alanlarından bir tanesi Teknofest alanı. O yüzden gençlerimiz burada kendilerine özgüven aşılıyorlar. Birbirlerine destek oluyorlar. Bu da ülkemizin gelişimi için ciddi bir lokomotif desteği oluyor. Özdemir Bayraktar anısına düzenlediğimiz Bir Çocuk Gelsin Bir Uçağa Dokunsun programı kapsamında yüz binlerce çocuğumuzu Teknofest alanına taşıdık. Tabii ki buradaki en önemli amacımız bu çocuklarımızı ülkemizin geliştirmiş olduğu projelere tanıklık etmek, onlara şahit olmasını sağlamak ve ufuklarını açmak. Bu kapsamda gerçekten faydalı olduğunu da düşünüyoruz. 100 bin çocuğumuzu taşımayı hedeflemiştik. Bu hedefimize de bugün itibariyle İzmir'de ulaşmış bulunmaktayız. Bir çocuk gelsin uçağa dokunsun projesi kapsamında çevre illerden gelen öğrenciler ilk defa helikopterle uçuş deneyimi yaşayacak. Helikoptere bineceğiz yani heyecanlıyım. Bayağı heyecanlıyım ilk defa olduğu için. Evet bize sürpriz yaptılar. Bir tane etkinlik yapacağız dediler ama ne olduğunu söylemediler. Yani gayet sürpriz oldu. Çok heyecanlıyım. İlk defa biniyorum sonuçta. Bir de böyle bir Teknofest'te çok güzel bir duygu yani. <laughs> Açıkçası mutluyum, heyecanlıyım. İlk defa yaşayacağım bir deneyim. Çok mutluyum. Bir tık korkum da yok. <laughs> bence eğlenceliydi, güzeldi. Hiç korku oldu mu? Yok. Bende olmadı. Ya çok iyiydi. ilk defa açtım. Yere bayağı bir yükseldi. de orada bir heyecan. Bir, bo bir boşluk oluyor yani insan kendini kaybediyor. Güzel yani. Teknofest 2023'ün son durağı olan güzel İzmir'deyiz. İzmirli kardeşlerime bu güzel programı ev sahipliği yaptıkları için ayrıca teşekkür ediyorum. Diğer tüm illerimiz gibi. Maşallah İzmirli gençlerimiz de Teknofest'e çok yoğun ilgi gösteriyor. Her yaş grubundan, her kesimden insanımızın Çiğli hava üstüne gelerek şu gurur tablosuna şahitlik ettiğini memnuniyetle görüyoruz. Teknolojiye meraklı Buradaki evlatlarımızın mutluluğunu, sevinçini, coşkusunu gördükçe ülkemiz adına umutlarımız da katlanıyor. Ve bir tek nefesin daha sonuna geldik. Tabii Anadolu Ajansı olarak bir sonraki festivalde biz yine sahada olacağız, detayları aktaracağız efendim. Hoşçakalın. Hoşça kalın.